Öğle yemeği zamanı. Carol, aç mısın? Hadi bakalım, garson sana masanı göstermek için geliyor. Aa, hey küçük adam. Ne kadar tatlı. Adı ne olacak? Aa, adı Glup Glup. Ah, işte Robin garson. Sonra görüşürüz. Glup glup. Bakalım bugünün spesiyeli neymiş? Ah hayır. Bugünün spesiyeli glup glup. Ortam temiz Carol. Gidip glup glubu kurtaralım. Hadi hadi. Acele et. Çok ağır. Çabuk çabuk. Robin döndü. Bak orada gidiyor. Gerçek şu ki bu lezzetli kekleri yediğim için utanmıyorum. Şimdi gidelim buradan. Harika fikir Carol. Bu servis arabası ulaşım için mükemmel. Ah hayır, Robin yolumuzu kesti. İyi refleksler. Çabuk peşimizde. Sanırım onu atlattık. Dikkatli ol Carol. Ah hayır, gulup gulup. Kraliçe Eira meyveli dondurmaları hazırlıyor. Bekle Eira. Ops, çok geç. Gulup gulubu tutun. İşte orada. İşte bugünün spesiyeliyle Robin. Lezzetli bir gulup gulup, ancak gulup gulupsuz. Wow, küçük kırmızı başlıklı kız scooter'da eğleniyor. Değil mi Alice? Wow, çok havalı. Kırmızı başlıklı kız, Alice merak ediyor. Scooter'ını biraz ödünç alabilir mi? Hadi ama kırmızı başlıklı. Sen zaten bugün tüm paketlerini teslim ettin. Ve Alice sana yarın scooter'ını problemsiz geri getirecek. Sen de işine geri dönersin. Gerçekten harika değil mi? Alice ekstra dikkatli olacak. Kırmızı başlıklı kız merak etme. Çok eğlenceli. Wow! Ne hareket ama. Hey! Oh hayır. İyi misin Alice? Görünen o ki bir şeyi yok. Ah hayır, scooter mahvoldu. Ve kırmızı başlıklının ihtiyacı var yarın. Paketleri teslim edecek.
Belle, yardımına ihtiyacımız var. Alice kazayla kırmızı başlıklının scooter'ını kırdı. Düzeltebilir misin lütfen? Harika.
İngiliz anahtarı.
Far. Çekiç. Bu da ne? Ah? Belle, sen bir dahisin. İşte tam zamanında buradayız kırmızı başlıklı. Kaskını unutma. Ha, bu düğme ne? Scooter'ın şimdi ne kadar havalı kırmızı başlıklı. Hoşça kal. Noel ağacını süslemenin zamanı geldi. Harika Rapunzel, çok hızlısın. Bak, Beast de çok çalışıyor. Dikkat et Beast. Noel topları var, kayma. Vay, az kalsın kayıyordu. Üzgünüm Rapunzel. Beast öyle yapmak istemedi. Harikasın Rapunzel. Ama yıldız hala kayıp.
Hmm.
Bu çok yüksek Rapunzel. Rapunzel zirveye nasıl çıkılacağını bilmiyor. Merdiven. Harika fikir Beast. Ama düşmesine izin verme. O merdiveni sıkı tut Beast. Rapunzel düşebilir. Bu acıtmış olmalı. Beast elinden gelenin en iyisini yaptı Rapunzel. Yaşasın! O yıldızı tak Beast. Merak etme, Rapunzel arkanda. Yaşasın! Resim çekmeyi unutmayın.
Belle ve Beast, hadi parkta oynayalım. Wow! Bu kadar büyük bir kaydırak daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağa Beast? Tamam, bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence Belle... En azından biriniz iyi vakit geçiriyor. Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? Beast, sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Belle'in seçim zamanı. Bu çok sıkıcı. Çok havalı. Ah hayır, iyi misin Belle? Bu oyunlardan sıkılmışa benziyor. Beast'le oynamaya devam etmek istemiyor musun? Zavallı Beast. Çok korkmuş görünüyor. Hadi Beast. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin Beast. Belle'e güvenebilirsin. <laughs> Aferin. Peki Beast, beğendin mi? Onu sevdi. Biliyorum küçük deniz kızı. Bugün çok sıcak. Ah hadi ama. Bir tatlı su otomatı. Çok şanslısın Coral. Hadi makine. Coral çok susadı. Ah hayır. Makine parayı yuttu. Bu işe yaramayacak Coral. Hayır Coral, yapma. Sıkışacaksın. Aa, aa, aa. Vay canına. İyi misin Coral? Elbette. Makine çalışmadı çünkü takılı değildi fişe. Şimdi şu soğuk suyu alalım. Sakın bana paranın bittiğini söyleme Coral. Bir madeni para bulmalısın. İyi bir koşu gibisi yok, değil mi Külkedisi? İyi fikir. Spordan sonra su içmek önemlidir.
Wow! Çok fazla olmadı mı? Bir tane daha mı kül kedisi? Çok garipsin. Yaşasın! Çabuk makineye gidelim. Ah hayır, bu boş. Ama nasıl? Olamaz, hepsini kül kedisi içti. Şimdi Coral'a içecek bir şey kalmadı ve o çok susadı. Bu son şişe. Sona mı sakladın kül kedisi? Wow! Teşekkürler kül kedisi. Sakız. Vay prens, sen gerçekten balon yapmakta çok iyisin. Büyük balon için hazır olun. Daha da yoğunlaşmalısın, anladın mı? Aferin kül kedisi. Aynı anda 4 sakız mı? Bu bir hile. Prens dur, başın belaya girecek. Ah hayır, prens uçup gidiyor. Bir şeyler yapmalıyız kül kedisi. Kül kedisi, şimdi sakız çiğneme zamanı değil. Prens tehlikede. Sakin ol prens. Kıpırdamamaya çalış. Oh. Harika, bir balon yatağı. Aa, hayır hayır, küçük arıcık yapma.